Rububiyet ve ubudiyet birer kavramdır. Bu kısımda rububiyet ve ubudiyet daireleriyle alakalı bir ders mütalaa edilecektir. İ'lem ya ene, ey ene bil ki, erake enneke la tera tenasuben beyneke ve beynallah. Yani sen kendin ile Allah arasında bir tenasüp görmüyorsun. Ve ente sen şöylesin, Allah ise böyle. Bunu nazara verecek. Ve ente aczun mutlak, sen mutlak acizsin. Ve fakrun mutlak, mutlak fakr içindesin. Gadı tedayagat aleyke el hudud vel guyud. Hadler, kayıtlar seni sıkıştırmış vaziyette. Hatta sırta kezerretin gâbet fi rimalil cüz'iyat. Cüz'iyatın kumları içinde kaybolmuş bir zerre gibisin. Ve kenemletin terakemet aleyha cibalül hadisat. Dağlar gibi olaylar başına yığılmış bir karınca gibisin. Ve kenahletin tefagamet aleyhel asıfat. Kasırgaların üzerine estiği bir arı gibisin. Sen böylesin. Allah ise ve beynemen la nihayete li kudretihi ve gınaihi. Allah'ın ise kudretine ve gınasına bir nihayeti yok. Ve la hatta ve la gayde li tecelliyati esmaihi ve sıfatihi. Onun isim ve sıfatlarının tecellilerine bir kayıt yok. Ve cemiul halk fi gabdeti kudretihi. Bütün mahlukat onun kabzayı kudretinde. Ve semavat matviyatun bi yeminihi. Gökler elinde dürülü. La teteharraku zerratun fil kevn illa bi iznihi. Kainatta bir zerre bile onun izni olmadan hareket etmiyor. La şerike lehu fi mulkihi ve uluhiyetihi. Onun mülkünde ve uluhiyetinde bir şeriki yok. Ve la münazi'a lehu fi ceberutihi ve rububiyetihi. Onun ceberut ve rububiyetinde kendisiyle niza edecek birisi söz konusu değil. Ve la ilahe illahu, ve ondan başka ilah yok. Yani zıddiyet noktalarını nazara verdi. İnsan mutlak aciz, Allah mutlak kadir. İnsan mutlak muhtaç, Allah mutlak gani. İnsan kayıtlar altında, Allah'ı haşa kayıtlayacak bir şey yok. Dolayısıyla insan ile Allah arasında ne münasebet olabilir? Naam, lev kânet vazifetuke fid dünya el iştirak ma fatırike fi rububiyeti subhane lekânetil münasebe lazimeten fil muamele ma'a. Şayet senin dünyada vazifen Allah'ın rububiyetinde, yani fatır olan, yaratıcı olan Allah'ın rububiyetinde iştirak olsaydı, Onunla muamelede bir münasebet gerekirdi. Yani o kadir, senin de kadir olman gibi ondaki özellikleri taşıman gerekirdi. Lakin heyhat, lakin heyhat, aynen kullanıyoruz Türkçe'de. Eyne yedul ba'uda min nesci gamisatin mutarrazatin guttet ala miktari gamati hâzihil avalim. Lakin heyhat, sivrisineğin eli nerede? Bu alemlerin kâmetine göre biçilmiş zarif kumaşları dokumak nerede? Bel vazifetüke fi fıtratike ve gayetü kemalike fi istidadi mahiyetike. Fıtratındaki vazifen ve mahiyetindeki istidadında kemalinin gayesi innemâ hiye ancak şudur: el ubudiyye elleti alel mahviyye tenebbetet ve minha ibtedeet ve ilel mahbubiyeti intehet ve iyyâha ethmarat. Halbuki senin fıtri vazifen ve mahiyetinde bulunan istidadındaki gaye-i kemalin, yani insan için yaratılmış, insanın kemali ne? Ancak ve ancak mahviyetle filizlenen ve onunla başlayıp sonunda mahbubiyeti meyve veren ubudiyettir. Yani insanın vazifesi ubudiyettir. Allah'a abd olmak. Önümüzde muhteşem bir rububiyet dairesi var. Allah Rabbül Alemin, alemleri terbiye etmiş. Hatta bizim vücudumuzu da terbiye etmiş alemler içinde. Ve kalp onun verdiği terbiye ile ömür boyu çalışıyor. İçimizdeki diğer azalar ömür boyu çalışıyor. Her bir hücremiz her an binlerce faaliyetin yapıldığı bir alan ve bizim elimiz oralara yetişmiyor. Demek ki yani bizden istenen alemdeki rububiyete iştirak değil. Peki nedir? Bizden istenen ubudiyettir. Ve ubudiyet nerede başlar? Neyle sümbüllenir? Neyle meyve verir? Onu burada anlattı. Ubudiyet mahviyetle filizlenir. Mahviyet kendini silmek, kendinde bir şey görmemek. Tasavvufta bu hiç ile ifade edilir. Kimim ben? Hiç. Neyim ben? Hiç gibi. Kendinde bir meziyet görmemek. Evet, insanda bir takım meziyetler var ama bütün bu güzellikler taraf-ı ilahiden birer mevhibedir. Sana gelen her bir iyilik Allah'tan, kötülükler ise kendi nefsindendir. Kur'an'ı bir hakikat. İşte insanın ubudiyeti mahviyetle filizleniyor. Burada mesela Karun ve Firavun örneğini düşünecek olursak, Karun zenginliğini Allah'tan bilmiyor. Allah verdi demiyor da innema utitu ala ilm. Kendi ilmimle öğrendim diyor. Bana bunlar verildi diyor. Firavun nail olduğu saltanatı kendi marifeti olarak görüyor. Ene, ben diyerek, ene rabbükümül ala, ben en yüce Rabbinizim diyecek duruma kadar haddini aşıyor. Ama mesela Peygamberimize Kur'an-ı Kerim'de şöyle demesi emrediliyor. Kul innema ene beşerun mislukum. De ki ben de sizin gibi bir insanım. Hz. İsa daha bebekken, normalde konuşamayacak durumdayken ilk söylemiş olduğu ifade şu oluyor. İnni Abdullah, ben Allah'ın kuluyum. İşte Allah'a kul olmak mahviyetten başlıyor ve mahbubiyeti netice veriyor. İnsan Allah'a abd olmanın hakkını verecek olursa Allah'ın sevdiği bir kul haline gelecektir ve mahbubiyet makamını elde edecektir. Vel ubudiye zıttur rububiye vel malikiye. Ubudiyet, rububiyetin ve malikiyetin zıttıdır. Yani abd olmak, Rab olmaktan onun tam zıttı bir şey. Malik olmanın tam zıttı bir şey. Fe ademul münasebe hiyel münasebe. Allah ile insan arasındaki münasebet olmayışı münasebetin ta kendisi olmuştur. Yani insan zıttiyet noktasında Allah'a bir ayna olmuş. Fe bi dereceti ilmike bi budike anir rububiyeti vel malikiyeti, rububiyet ve malikiyetten uzaklığını bilmen derecesinde tasiru abden mahbuben merhumen, rahmete mazhar, sevimli bir, mahbub bir abd olursun. Ve innel ubudiyye mir'atur rububiyye biddıddiyeti. Ubudiyet, zıddiyet itibariyle rububiyetin aynasıdır. Ke kitabetil hurufin nuriye ala sahifeti zulme. Yani karanlık bir sahifeye böyle parlak nurlu harflerle yazmak gibi. Ne kadar karanlık fazlaysa ışık orada kendini daha iyi gösterecektir. Fekullema tekarrabte ilel adem, fekullema tekarrabet ilel adem, ne kadar böyle ademe yaklaşsa teraet Minha eali meratibi celevati el vacib celevatil vücud lil vacibil vücud. Celle celaluhu ve la ilahe illahum. Ubudiyet siyah sayfaya parlak harflerin yazılması gibi zıddiyet yönüyle rububiyetin aynasıdır. Yokluğa yaklaştığın ölçüde vacibül vücudun vücut cilvelerinin yüksek mertebeleri ortaya çıkar. Onun şanı yücedir ve ondan başka ilah yoktur.